Jinekolojik kanserleri vulva, vajina, rahim ağzı, rahim kanseri, e, tüp veyahut da yumurtalık kanseri olarak özetlersek bu bölgelere ait e, hastalıkların semptomlarını e, tekrar sıralamakta fayda var. E, düzensiz kanama, menopozda kanama, karın ağrısı, şişkinlik e, gibi şikayetler. Bu şikayet hallerinde e, doktora vaktinde başvurmak kanserlerin erken tanınmasına e, olanak sağlayacaktır. Şikayetler olmasa dahi düzenli jinekolojik muayene tabii ki en önemli, erken kanser tanısında en önemli faktördür. Küçük kanserlerde tabii ki herhangi bir şikayet olmayabilir. Simir, zamanında simir alınması, rahim ağzından sürüntü alınması, normal jinekolojik muayene ve ultrason muayenesi bir şikayet olmadığı hallerde dahi kanserden korunmanın en önemli adımlarından birini teşkil eder.